Ne oluyor lan?
Amir değilse kim bu?
Arkadaşlar departmanda daktilo ile yazı işleri tamamlayan kim?
Kim lan?
Şu an beni duyabilen.
Lavabodan mı geliyor? Şak şuk sesler de geliyor.
GPS'i de kapalı.
Anlamıyorum ki. Biri
Lan!
894'ten 191'e.
bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar departmanda daktilo ile yazı işlerini tamamlayan kimse bir sakinlesin. Çıkır çıkır çıkır. Şşt.
Şşt.
Lan. Vallahi bulduk daktiloyu.
Hem daktilo hem de maaş kasıyor. Lan yakalandın. O maaşı kastığın paraların hepsini ATM'ye yatıracaksın lan. He, böyle işte şey olur. Lan adama ne oldu?
Hırladı mı az önce bana?
<laughs> Şefim.
Aa!
<laughs>
Dur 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 dur. <laughs> Gelmedi. Çıktı mı? Ama klavye sesi geliyor. Nasıl uyuyor?
Şefim adam gitti şefim.
Hı. Evet uyudu bir o ya.
Kimse bulamaz.
Kilo.
Hırladı bana, bir sinirlendi. <laughs> Tabii tabii.
He.
Maaşları burada yiyormuş.
<laughs> Çok ilginç.
Ne olsunlar? Abone olun. Abone. Çana bas. Abone ol. Like. Hadi bak.